Highway Worm yani otoyol solucanı Trevor Henderson tarafından yaratılan devasa bir varlıktır. Bu yönüyle Giant Worm, dev solucan olarak da bilinir. Kökeni hakkında kesin bir kanıt yoktur. Fakat bir tür solucanın mutasyon geçirmiş hali olduğu tahmin ediliyor. Otoyol solucanı, sarımsı parlayan gözlere ve insansı bir ağız yapısına sahip dev bir varlıktır. Solucana benzeyen bedeninde dikkat çeken bir özelliği ise kıvrımıdır. Bu da oldukça esnek bir yapısı olduğu anlamına gelir. Derisi gri ve mat sarı bir renkten oluşuyor. Yaklaşık yirmi metre uzunluğunda olduğu varsayılıyor. Yani beş katlı bir binanın yüksekliği kadar. Yaratığın gececil olduğu tahmin ediliyor. Çünkü yalnızca alacakaranlık ve şafak vaktinde görülmüştür. Genellikle otoyollara yakın yerlerde, örneğin otoyolların etrafındaki çalılıkların, tabelaların arkasında kıvrılmış şekilde saklanırken görülür. Kıvrımlı yapısı ve rengi bu yerlerde saklanmaya oldukça uygundur. Bulunduğu yerle adeta bir bütün oluşturur. Sadece yalnız sürücülere saldırdığı rapor edilmektedir. Saldırısını saklandığı yerden bir anda hızla gelen araca doğru hücum ederek yapar. Şiddetli çarpışıyla aracı devirir ve sürücüyü insansı ağzıyla kaptıktan sonra tekrar saklandığı yere süründüğü belirtilmektedir. Highway Worm'un kurbanlarının akıbeti belirsizdir. Bu belirsizlik onunla ilgili korku unsurunu güçlendirir. Ancak genellikle kurbanların yenildiği varsayılmaktadır. Bu hareketiyle etçil ve insan yiyen bir varlık olduğunu anlıyoruz. Otoyolların etrafında bulunmasıyla ana hedefinin besin kaynağının insan olduğunu da anlıyoruz. Bu da insanları neden düşman olarak gördüğü sorusunu akıllara getiriyor. Bu sorunun cevabı olarak üç teori bulunuyor. Deney teorisi. Highway Worm, üzerinde acımasızca deneyler yapılan ve kaza eseri mutasyona uğrayan bir varlık olabilir. Mutasyonu sonrasında kendisine işkenceler eden bilim insanlarını öldürmüş ve onların ırkına kin besliyor olabilir. Yem teorisi. Solucanlar genellikle insanlar tarafından bazı hayvanlara yem olarak kullanılır. Kendi türünü bir yem olarak gören insanoğlunu bu yüzden düşman olarak görüyor olabilir. Onları öldürerek bir nevi intikam alıyor.
Otoyolda katliam teorisi. Solucanlar özellikle yağmurlu günlerde toprağın altından yeryüzüne çıkar. Otoyollarda sürünen solucanlar hızla ilerleyen sürücüler tarafından ezilir. Bu, Highway Worm'un neden otoyolların etrafında saklandığı ve sürücülere saldırdığı gizemini aydınlığa kavuşturuyor. Yani otoyolda kendi türünü katleden türe katliam yapmakta. Son olarak sen bu teoriler hakkında ne düşünüyorsun? Eğer senin de Highway Worm hakkında bir bilgin ve teorin varsa yorumlara yaz.